Evet, bugün yine gündemle alakalı bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Aslına bakarsanız bu videoyu çekmek için 1-2 gün geç kaldım fakat bunun bir sebebi var. Yılbaşı gecesinde eminim ki herkes farklı şeyler yapmıştır, farklı şekillerde kutlamıştır ya da kutlamamıştır. Şahsen ben sevdiklerimle beraber sohbet muhabbet ederek, eğlenerek kutladım yılbaşını. Ama ve lakin bazı insanlar da çeşitli televizyon programlarını izleyerek kutladılar. O programlardan biri de Türkiye'deki çoğunluğun neredeyse gelenekselleştirdiği bir yılbaşı eğlencesi olan O Ses Yılbaşı programıydı. Ben o gece o programı izlemediğim için bu videoda eleştireceğim sahneyi, eleştireceğim olayı çok geç öğrenebildim. Bu yüzden de bu videoyu birazcık gecikmeli olarak sizlerle paylaşıyorum. Bunu belirtiyorum çünkü neden geç kaldın diyen izleyicilerim olacağına %100 olarak eminim. Hadi gelin şu O Ses Yılbaşı programında Hadise ile alakalı olayı bir beraber konuşalım ve beraber masaya yatıralım. Evet, ilgili programın ilgili kısmını anlatmadan önce sizlere Narin Güran olayını bir anlatmam gerekiyor. Çünkü biliyorum ki aranızda hala Narin Güran olayını bilmeyenler vardır veya olayı duymuş olmasına rağmen detaylarına hakim olmayanlar vardır. Narin Güran küçücük bir kardeşimizdi. Diyarbakır'da ailesiyle beraber yaşayan bu kardeşimiz ne yazık ki bazı canilerin hala nedeni belirli olmayacak şekilde hayatına son vermesiyle aramızdan ayrıldı. Akabinde üzerinden aylar geçti fakat Türkiye bu davayı unutmadı. Aylarca davası görüldü, aylarca basında kendisine yer buldu. Neticesinde geçtiğimiz günlerde dava sonuçlandı ve bazı insanlar cezalandırıldı. Fakat dava sonuçlanmasına rağmen bazı insanların da cezalandırılmaması sebebiyle konu hala günümüzde çokça konuşuluyor. Tecrübeye istinaden söylüyorum, muhtemelen de konuşulmaya devam edecek. Burada ayrı bir parantez açmak istiyorum çünkü bu konuyla alakalı da DM alıyorum. Narin Güran dosyasıyla alakalı ve mahkemenin verdiği son kararlarla alakalı ilerleyen günlerde özel başlı başına bir video gelecek. O yüzden bu konuyu bu videoda daha fazla detaylandırmıyorum. Özetle şunu anlamış olmanız gerekiyor arkadaşlar. Narin Güran dosyası tüm Türkiye'yi yasa boğan acı dolu bir hikayeden ibaret. Peki O Ses Yılbaşı programında ne yaşanmış olabilir de bugün biz bu videoda bir şeyleri eleştireceğiz. Evet, O Ses Yılbaşı programı en az bir kere bile izleyen herkesin bileceği üzere bir eğlence programı. TV8 ekranlarında yayınlanan programda Acun Ilıcalı, Athena, Hadise, Beyazıt Öztürk gibi ünlü isimler var. Format gereği de yılbaşı gecelerinde başka ünlü isimler programa geliyorlar. Şarkıcı olsunlar veya olmasınlar performans sergiliyorlar. Ve finalde de hep beraber yılbaşına giriliyor. İşte tam olarak böyle bir programda Hadise sahneye çıktı. Çıktığı sahnede Narin Güran ve benzeri olaylarla alakalı bir konuşma yaptı. Buraya kadar herhangi bir sıkıntı yoktu. Hatta bu güzel bir davranıştı. Fakat sonrasında bu tarz olaylarla alakalı bir şarkı söyleyeceğini söyledi Hadise. Buraya kadar sıkıntı var mı derseniz buraya kadar da bir sıkıntı yok. Sonuç olarak belki de öyle bir şarkı söyleyecekti ki gerçekten anlamlı olacaktı. Gerçekten hepimiz ayakta alkışlayacaktık. Fakat sonrasında Hadise öyle bir şarkısını söyledi ki bugün bile hala insanlar ne alaka demeden geçemiyor. Şimdi Hadise'yi ne kadar tanıyorsunuzdur, şarkılarını ne kadar biliyorsunuzdur bilmiyorum ki şahsen ben de çok bilmiyorum.
Fakat Hadise'nin Sıfır Tolerans şarkısını mutlaka bir yerlerde duymuşsunuzdur. Çünkü çıkarttığı dönem epey popüler olmuştu ve her yerde çalmıştı. İşte Hadise Sıfır Tolerans şarkısını Narin Güran ve benzeri olaylara armağan etti. Ve O Ses Yılbaşı programında da bunu belirterek şarkıyı söyledi. İnsanlar da o günden beri diyorlar ki sen ne saçmalıyorsun? Şimdi olaya mutlaka tersten bakanlar da olacaktır. Gelin o yüzden sizlere Sıfır Tolerans şarkısının sözlerini bir okuyayım. Sonrasında beraber karar verelim. Narin Güran olayıyla veya benzeri olaylarla bu şarkının ne alakası var? Her şey burada bitti, toparlan gidiyorsun. Zamana bırakmadım, tehlike arz ediyorsun. Suçüstü tövbeler, kalbe ağır darbeler. İlahi sevgilim, sen kimi kandırıyorsun? Yalnızlık bu ilişki, bu ne yaman çelişki. Ki senden sakınmadım, ben hep gözü karaydım. Bir tatlı tesadüfken şimdi acı tecrüben oldum. Ben de yanıldım, sen hep biraz yalandın. Sıfır tolerans, hadi git durma. Yüreğim soğudu, yakamam bir daha. Kısasa kısas aşk alır verdiğini, acısı kalır son sözü söyleyenin. Şarkının sözleri bunlar. Şimdi Allah rızası için aranızdan bir kişi yorumlarda bana izah etsin. Bu şarkıdaki herhangi bir sözün bu tarz bir olayla ne alakası var? Veya bu tarz bir şarkı bu tarz bir olaya armağan edilir mi? Buraya kadar gayet sakin kalmaya çalıştım ve başarabildiğimi de düşünüyorum ama bundan sonra biraz sert konuşacağım. Şimdi öncelikle Hadise hanımefendi, sen ne saçmalıyorsun? Yaptığım bu saçmalığa ayıp mı diyeyim, etik dışı mı diyeyim, terbiyesizlik mi diyeyim, cehalet mi diyeyim, ne diyeyim bilmiyorum. Çünkü yani emin ol bunu şarkıcı değil, sokaktan herhangi bir insanı çevirsen ve bu olaya bir şarkı armağan edeceksin. Şarkılardan da biri bu. Tercih eder misin desen %99'u hayır bu şarkı bu olaya armağan edilir mi der. Ya sizin adınız sanatçı diye geçmekte. Sanatçılar toplumun acılarını paylaşırlar. Sanatçılar toplumun acılarını anlarlar. Sanatçılar halkın halinden anlarlar. Sevgiliye yazılmış bir aşk şarkısının Narin Güran gibi acı bir olayla ne alakası var? Allah aşkına ne alakası var? Mantığı olan bir insan bana açıklasın. Bakın bahsedilen yer bir program. Orada zaten her türlü şarkı için izinler alınabiliyor. Her türlü şarkı söylenebiliyor. Narin Güran ve benzeri olaylarla alakalı bir şey yapmak istiyorsan bu ülkede ağıt tarzı çok fazla şarkı var. Hatta ağıtlar var. Hadiseyi de biliyoruz. Sesi böyle çok zayıf bir ses değil. Söylemek istiyorsan illa bir şeyler gidersin öyle bir şey söylersin. Sıfır Tolerans şarkısını söylemek nedir? Olayla dalga geçmeyeceğini düşünerek söylüyorum. İnsan aklıyla dalga mı geçiyorsun? Şimdi ben bu duruma vicdansızlık diyeceğim. Kötü bir insan olduğunu gerçekten düşünmüyorum. Düşüncesizlik diyeceğim. Bu kadar düşüncesiz olabileceğini de düşünmüyorum. Ya hakikaten sözün bittiği yer olabilir bu olay. Ama Türkiye'de bu tarz olaylar çok sık yaşanmaya başladı. Mesela geçtiğimiz aylarda da şey görmüştük. Bir televizyon programında yine bu tarz kötü olaylarla alakalı 3 tane mi 4 tane mi ne kadın sunucu çığlık atarak olayı protesto ediyorlardı. O zaman da çektiğim bir videoda bu olayı eleştirmiştim. Ya bakın arkadaşlar, bir şeyleri protesto etmek veya bir şeylere atıfta bulunmak için bu kadar çok saçmalamanıza gerek yok. O programda çıkıp sadece bu olayı hatırlatmanız, bu olay nezdinde verilen kararları beğenmediyseniz beğenmediğinizi söylemeniz yeterli. Fazlasını yapamıyorsanız yapmayın. Çünkü yapamıyorsanız saçmalamaya başlıyorsunuz. Saçmalamaya başladığınız anda da insanların sinir uçlarıyla oynuyorsunuz. Ve özür dileyerek söylüyorum, üzgünüm ama benim düşüncem birçoğunuz çok cahilsiniz.
Bu cehalettir abi, bunun başka bir açıklaması yok. Çünkü cahil olmayan bir insan, kendini yetiştirmiş olan bir insan sıfır tolerans şarkısının söylenmeyeceğini bilir. Söylendiği zaman da tepki çekeceğini bilir. Fakat ne oldu finalde? Türkiye'nin en çok izlenen yılbaşı programında Narin Güran ve benzeri olaylarla alakalı sıfır tolerans diye abuk subuk bir şarkı söylendi. Sonra ne oldu biliyor musunuz? Havaalanında yakalamışlar Hadise'yi ve bu durumu sormuşlar. Çokça üzüldüğünü belirtmiş. Yine aynı şekilde bu arada çok aklı başında bir insan olduğunu, bu yüzden bu şarkıyı seçtiği için pişman olmadığını söylemiş. Sadece tepkilerden dolayı üzülmüş. Ya sabaha kadar üzülsen ne yazar? Narin Güran olayıyla bütün Türkiye üzüldü. Küçücük bir kardeşimizden bahsediyoruz. Aramızdan çok acı bir şekilde ayrılmış. Hala neden ona bunu yaptıkları belli değil. Mahkemelerin verdiği karar da bugün hala tartışılıyor. Belki de kararlar değişecek, belki de kararlar pekişecek. Ve sen çıkıp eski sevgiline yazdığın şarkıyı söylüyorsun. İçinde aşk geçiyor, ihtiras geçiyor, o geçiyor, bu geçiyor. Çok daha ağır konuşurum fakat konuşmak istemiyor. Her şeye rağmen yapıcı bir eleştiri yapmak istiyorum. Bu anlaşılabilir bir şey değil ve ben bu durumu kabul etmiyorum. Fakat tekrardan altını çiziyorum çünkü bu benim huyumdur. Her videoda söylerim. Eğer abarttığımı düşünüyorsanız, eğer siz daha farklı düşünüyorsanız, eğer yok ya o kadar da değil bak şurada da şöyle bir söz geçiyor, belki de bunu ithaf etmiştir diyorsanız lütfen ama lütfen yorumlarda yazın. Ama lütfen yorumlarda hadise kadar saçmalamayın, olur mu? Yani yorumlara girip bak sıfır tolerans diyor işte bunu mahkemelere suçlular için söylüyor falan demeyin. Niye? Çünkü yemem. Yemem çünkü çok saçma bir argüman. Ne yaparım? Mecburen gargara yapar yutarım ama yemem yani, onu söyleyeyim. Özetle arkadaşlar, Hadise'nin O Ses Yılbaşı programında yaptığı şey benim için büyük bir rezalettir ve saçmalamanın danişkasıdır. Eğer bir şeyleri nasıl protesto edeceğinizi bilmiyorsanız, eğer bir şeylere nasıl atıfta bulunacağınızı bilmiyorsanız bunu yapmayın. Yapmayın, insanları üzmeyin, insanları sinirlendirmeyin. Bir sanatçıya uygun şekilde davranın, bir sanatçı gibi halkın acısını paylaşın. Evet, benim bu konu özelinde düşüncelerim bunlardı arkadaşlar. Sizin de fikirlerinizi çok fazla merak ediyorum. Yazarsınız ve beraber tartışırız. Bugün bir video daha gelecek. O videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.